Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte ufak bir seriye başlamıştık. Peki bugün ne yapacağız? Bugün dünyadaki tüm Türkleri isyan ettirmeye çalışacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaştan oyunumuza başlayalım dostlar. Buradan Costa Rica'yı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 2.735.000 nüfusumuz varken 485.000 ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı standart konulara çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür içeriklerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki yaklaşık 3 hafta önce 20 iken şu an 23 bin olmuş durumdayız ve hızlı bir şekilde 30 bine doğru da ilerliyoruz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Buradan ordu bakımına 5 tane verdikten sonra burayı kapatacağım. Şöyle gelin haritamıza bir göz gezdirelim dostlar oyunumuza başlamadan önce. Öncelik olarak Avrupa tarafından başlayacağım. Görüyorsunuz ki Avrupa tarafında ufak ufak devletler ortaya çıkmış durumda. Mesela Alman Konfederasyonu, aynı şekilde Verona, Lorenia, Akitanya, aynı şekilde Provence adında devletler gelmiş durumda. Bu tarafta Rugi, Jütler, Birleşik Krallığın içinden Pikler adında bir tek daha devlet gelmiş. Bu tarafta ise Ulster var. Yani Game of Thrones'tan kalma. Burada Çikoslovalar adında ve Florida adında 3 farklı devlet daha kurulmuş görüyorsunuz ki Amerika'nın bu tarafa almışlar arkadaşlar. Kanada'nın içine bakacak olursak ise Atapask dilleri ve Yupik halkları adında iki farklı devletimiz de burada mevcut. Lakin bu Alaska tarafında yaşayan arkadaşlar donmuyor mu acaba ya? Yupik halkları adam bir de halk yani. Devlet bile değil. Asya tarafına bakalım bir de. Asya tarafında Sincan Uygur Özerk Bölgesi yine bir comeback atmış durumda arkadaşlar. Görüyorsunuz Çin'in yarısını topraklarına katmış. Hatta yarısı değil de çeyreğini almış durumda. Rusya'nın içinde ise Rusya abimde pek fazla değişiklik yok. Sadece buradan bir tane devlet gelmiş diyecektim de Finlandiya'dan almış o devlet topraklarında. Şimdi arkadaşlar bu senaryoda yaklaşık 18 tane event var. Eğer beğenirseniz açıklama kısmında zaten linki mevcut olacak. İsterseniz oradan telefonunuza veya bilgisayarınıza kurup oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ve ilk eventimiz ise selamun aleyküm arkadaşlar. Ben de aleyküm selam deyip yollayacağım. Bu arada bakın burada da Irak'ın içinden yine Kürdistan çıkmış durumda görüyorsunuz ki. Şimdi öncelik olarak arkadaşlar bizim her senaryoda yaptığımız gibi önce Anadolu'nun topraklarını ihya edeceğiz. Sonrasında ise ya Balkanlara ya da Orta Doğu'ya açılmaya çalışacağız. Bu arada bu tür senaryo tanıtım bölümlerinin devamı için aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Eğer istediğiniz bir senaryo falan varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Her birini yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Suriye'de bulunan Türk askerleri ateş açtı. Türkiye'den yardım istiyorlar. Yardım et, yardım etme. Yardım edeceğiz kardeşim. Hemen şu şekilde buralara askerler basalım arkadaşlar. Öncelik olarak Suriye savaş açmamız gerekecek galiba. Lakin paramız görüyorsunuz ki hızlı bir şekilde bittiği için arkadaşlar. O yüzden sabredeceğiz. Bu arada ben yanlış bir şey mi görüyorum yoksa bu adamlar bana savaş mı açacaklar? Faşizm. İlişki geliştirebilir miyiz hocam? Aynı şekilde bunda da ilişki geliştireceğim. Ya ben bir şey fark ettim. Türkiye'nin başında neden Recep Tayyip Erdoğan yok? Kıyamet alameti lan bu.
Evet arkadaşlar, bir sürü para basmamız lazım Suriye topraklarımıza katabilmemiz için. Zaten Komünist Türkler ve Faşist Türkler bizi seviyor fark ettiyseniz ki. Yani şu an başımız falan belada değil. Yani hızlı bir şekilde Suriye'yi toplayıp çıkabiliriz açıkçası. Evet, askerler basacağım. Şöyle dağıtalım. 22 binlik ordunun bir kısmını buraya vereceğim. Daha sonrası ise direkt olarak savaşımızı ilan ediyorum. 170 bin ekonomisi var. Zaten fazla bir şey kaybedeceğimi zannetmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal benden fazla daha asker basamayacaktır kendisi. Evet, ilerleyelim. Çok güzel. Eğer sizin de böyle senaryolarınız varsa lütfen web sitemizde paylaşmayı unutmayınız dostlarım. Birçok kişi indirip oynayabiliyor. Haberiniz olsun. Şimdi oğlum bu Suriye kolaymış lan. Çerezlik devlet çıktı yemin ediyorum. 6603, 11.000, 6799'da buraya dağıtıyorum. Hadi kardeşim buraları hemen alalım. Ne oldu Suriye? Ha, Türk askerlerine savaş açarsın ha? Ateş açarsın ha? Gördün bak naneyi. Evet, buraları aldıktan sonra Suriye ile işimiz bitti görüyorsunuz ki. Hemen askerlerimizi toparlayacağım ve başkentimiz Ankara'yı yeniden çekileceğim dostlar. 28 binlik askerimi hemen Ankara'ya çekelim. Şimdi öncelik olarak Kırım konusunda kimi isteği destekleyeceğiz? Evet arkadaşlar, günümüz eventi lan bu. Rusya mı Ukrayna mı? O piti piti, karameli sepeti, terazi, lastik, jimnastik, biz size geldik, bitlendik Ukrayna. Evet, Ukrayna'yı destekledim arkadaşlar. Barış mahkemelerimizi hemen yapalım. Şu şekilde Suriye'yi alıyorum. Aa, alamıyorum. O zaman vasallaştırma yapacağız. Yani vasallaştırıp ilhak etmek daha mantıklı görünüyor. Şu şekilde vasallaştırmamı sunuyorum ben. Önce Suriye'cim seni hakaret et yoluyla hemen ilhak edeceğim arkadaşlar. Hakaretimizi ediyorum. Gel bakalım. Bakalım Rusya'yı desteklemedik ya. Rusya acaba bize savaş açar mı? Onu da göreceğiz bu arada. Hemen asimilasyonumuzu yapacağım. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar öncelik olarak bakın bir tarafta faşistler, bir tarafta komünistler var. O yüzden öncelik olarak birisini seçmemiz lazım. Çünkü topraklarımızın tamamını almamız gerekiyor biliyorsunuz ki. O yüzden ben öncelik olarak komünistler tarafından başlayacağım. Sonra ise faşistlere doğru yol alırız büyük ihtimal. Çünkü görüyorsunuz komünistler biraz daha güçsüz. Yani toprak sayıları biraz daha az fark ettiyseniz ki. Şimdi ben biraz para basmam lazım. Şöyle paralarımızı basarken aynı zamanda asker de basalım. Arkadaşlar bu arada bu akşam bir yayın yapabilirim, haberiniz olsun. Bir de biliyorsunuz bugün saat 13.00'da Kingdom Castle bölümünün yeni bölümünü yayınlayamadım. Sebebi yetiştiremedim arkadaşlar. Eve misafir geldi. O yüzden kusura bakmayın, yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi 9.25 askerlerimizi basalım şöyle cayır cayır. Arkadaşlar bu savaşı kazanırım ben. Hemen Komünist Türklere savaşımızı açıyorum. Gel bakalım kardeşim. Bunlar buraya gidecek. Bunlar buraya. Aynı şekilde bu taraflara. Güzel. Çok güzel. Hemen alalım.
Evet, 6757'lik bir ordu var şurada. O ordu bize zarar veremeden ben bir ordumu geri çekeyim. 28.000'lik orduyu da buraya tahliye edeceğim. Tamam. Arkadaşlar 10.000'lik askeri bakın burada unutmuşuz. Bu bir hatadır. Bunu yapmayın sakın. Yani tüm askerlerinizi ilerletin. Şu an komünistler yıkılıyor. Komünistler yıkılıyor deyince Stalin mezarında. Ne oluyor lan? Ne oluyor kardeşim? Evet. Karadeniz'de bulduğumuz doğalgaz çıkarıldı ve satıldı. Tamam. 99.000 liraya mı satıldı? Gerçi ciddi olamazsın. Karadeniz'de doğalgaz bulmuşuz ve satmışız. İyi, para paradır arkadaşlar. İyi yandan bakalım. Tamamdır. Şimdi şöyle şekilde askerlerimizi dağıtacağım. Ve komünistlerin an itibariyle sonunu getirdik dostlar. Yine Stalin. Ne oluyor kardeşim? Sezer bak dikkatli ol diyor bana şu an. Evet. 13.000. Şimdi ise faşistlere savaş açacağım. Daha da zaten 16-17 tane eventimiz var arkadaşlar. Tabii Kuzey Kıbrıs bağımsızlık yayınlamadan önceydi bu. Eski sevdiğim. Gel bakalım. Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sonunu getirmiş bulunmaktayız görüyorsunuz ki dostlar. Hemen komünistlerin vasalını değil de hemen topraklarımıza katalım. Daha sonrası ise aynı şekilde Kuzey Kıbrıs'ta yapacağım bunu. Kuzey Kıbrıs'tan yine benim vasalım ol gel. İsrail Filistin'e saldırıyor. Tamam. Evet, buna biz ne yapalım? Yani bizlik bir mesele değil kardeşim bu. İsrail ile Filistin arasındaki ufak bir savaştı. Ben biraz sonra zaten hepsini alacağım. Bosna Hersek Yugoslavya'yı kurmak istiyor. Yardım et, yardım etme. Yardım et dersem ne oluyor? Benden para gidiyor ama 10.000 gidiyor. 100.000 gitti. La oğlum o var Bosna Hersek eğer kuramazsan var ya seni yedim kardeşim. Yugoslavya'yı kuramazsan. Direkt nane yedin yani, haberin olsun. Şimdi hemen bu tarafları bir asimilasyon yapacağım. Gel bakalım kardeşim. Arkadaşlar bu arada senaryonun açıklama yorum kısmı mevcut. Sizlere bu şekilde gelmeyecek bu arada. Büyük küçük harf duyarlı bir şekilde gelecek. Ben biliyorsunuz bu konularda biraz hassasım. 30.000 askeri biraz buraya çekeceğim. Yunanistan Samsun'a 150.000 dukat zarar verdi. Nasıl yapabildi bunu? Samsun bende. Yunanlara fazla oldu. Amerikan oyunları bunlar. Kardeşim yani Samsun bendeyken nasıl zarar verebildin ama gel bakayım. Atina'ya bir çıkarma atacağım. Sizlere senaryo paylaşmadan önce elimden geçireceğim senaryoyu önce. Sonrasında sizlere paylaşacağım. Zaten şu an açıklama ve yorum kısmı linki vardır zaten. Bu arada adamın burada kocaman bir ordusunu telef ettim arkadaşlar. Yani eğer ordu çıkmazsa normal bir şey bu. Tamam, önce bir Girit alalım. Beyaz Rusya doğalgaz istiyor ama çok az kaldı. Satacağım mı satmayacağım mı? <laughs> Oyun sanki diyor ki. Oyun yani Çorumlu arkadaşlar, sat. Al sattım kardeşim. 9490. Yani 5000 11700. Yani Girit'i ve Rodos'u şu an aldık. 13.000 askeri de şuraya çıkartacağım.
8000. İlerle kardeşim. Ya ne yapıyorum şu an bilmiyorum ama benden fazla asker basman imkansız gibi geliyor bana. Yok artık ben yüksek bir sayıda ordu toplayıp öyle geleceğim. Birleşik Krallık'ta bulunan isyancılar ilerledi. Tamam. Hani nerede? Önce Yunanistan bizim ana karamıza çıkabilmesi için Girit'le Rodos'u elimizden alması lazım. Ya da direkt savaş da açabilir arkadaşlar. Niye böyle oldu lan? Neyse hemen şöyle askerlerimizi toparlayalım arkadaşlar. Yine şöyle 80 bin 90 bin orduyla falan gireceğim. Yaklaşık 300 bin para basmam lazım onun için. Bir de şunu Yunanistan'a dur demem lazım. Ya Yunanistan ekonomisi biraz güçlü gibi arkadaşlar ya. 44 bin. Tamam 63 bin. Gel bakalım. Nazi Almanyası kurulacak mı? Sanırım. Bana soruyor. Oyuna bak. Kur kardeşim mi? Görek. Evet senaryo bu arada arkadaşlar sizle konuşabiliyor. Yani tam bir odun senaryo. Evet şu şekilde. 16.000. Bunlar buraya gidecek. Bunlar bu şekilde buraya. Yani hızlı bir şekilde her yeri fethediyorum arkadaşlar. Lakin Yunanistan'ın başlangıcında biraz zorlandık. Onu söyleyebilirim gerçekten. Ama yani bitti işimiz görüyorsunuz ki. Adamın 23 binlik ordusunu telef ettik. Yetmiyormuş gibi bir de hala ilerliyor. Bak bak. Ayıp yani, ayıp kardeşim. Evet ben buradan ordu beklemiyorum şahsen. Tamam çok güzel. Atina'yı yeniden aldı. Ya burası bak benim arkadaşlar disiplinsizliğim yüzünden oldu bak bu. Nane limon içtim. Boğazım yanıyor ya. Arkadaşlar vallahi nane limon içmeyin. İçmeyin, içittirmeyin arkadaşlar. 356. Tamam çok güzel. Hemen askerlerimi toparlıyorum. Sanırsam bize bir devlet daha savaş açtı. O da Romanlar. Bir Romanlara şu ordumu göndereyim bakalım ne yapacaklar. Türkiye olarak Yunanistan'ın tüm topraklarını istiyorum. Ya benim hedefim faşistler de nereden nereye kardeşim yani bir salın be. Evet. Şöyle asimilasyonumuzu yapacağım. Tamamdır. Diğerlerini yapmaya gerek yok. 31.000 asker de getirmezsin yani ya. Yani abi herkes birbirine savaş açacak. Ben arkadaşlar Ukrayna abim tarihini yaşıyor şu an. Hani garip garip olaylar dönüyor. Ben o zaman de buna aynı durum yapacağım. Sen de uğraşmak istemiyorum. Bak ben şu an dünyadaki tüm Türkleri isyan ettirmeye çalışıyorum. Sen beni gelmiş burada yoruyorsun kardeşim. Benim işimi bitirme ya. Gel bakayım buraya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Çözüyoruz.
Hadi la kaybet enayi. Allah Allah. Adam başımızın belası oldu değil mi? Ya sanırsam Yunanistan'ın topraklarını istiyordu. Ben dedim şuna bir para vereyim de bari. Arkadaşlar ölecek. Al, al buradan veriyorum direkt para. Turan ile Turan infakı kuruldu. Peki sonunda. Nazi Almanyası kuruldu. Tamam. Ya bu senaryo yazan kim ya? Evet, Romenler yeniden çıktı ortaya. Hemen barış yapacağım. Şimdi gidelim şu faşistleri dövelim arkadaşlar. Evet, başlayalım. Sesim gidiyordu az kalsın. Fark ettiyseniz ki. Ama dünyadaki tüm Türkler isyan etmekten ötürü başka kişiler de isyan etti. Gerçek az önce Ukrayna Savaşı'nı yaşadık. Çok zor bir durumda gerçekten arkadaşlar. O günü sadece yaşayanlar bilir. Kayseri'de 9.1 büyüklüğünde bir deprem oldu. 300 binden fazla zarar var. Senin ben var ya. Faşistleri topraklarıma aldırtmayacaksın ya. Ona üzülüyorum. Tek üzüldüğüm şey o. Para birimi ne olsun? Euro. Euro. Abi nasıl ya? Durdurun bakın arkadaşlar. Senaryo yapımcı sen ne yaptın? Gözünü seveyim. Kayseri'de deprem Komünist Türkiye ve Faşist Türkiye toplam 250 bin dukat para gönderdi. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah hocam. Komünistler yardım yollamış. Yani onlar yardım yollamasa ne yapardık bilmiyorum. Kendi kendime yardım yolladım arkadaşlar. Evet, şimdi ekmeğe bu arada yine zam gelmiş. Allah soyunumuzu hayır etsin arkadaşlar. Ya ben bir alt üstü tek istediğim faşistlerdi. Yunanistan savaşına soktu beni. Romanya savaşına soktu. Ukrayna-Rusya savaşını gördük. Bulgaristan'la Romanya'nın savaşını gördük. Ben bir türlü komünistlerden çıkıp faşistlere savaş açamadım. Atam kusura bakma ama gerçekten bunu yapmak zorundayım. Atam özür dilerim. Yani ama sen zaten yoksun. Bir şey olmaz. Atam işte devletin başına yeniden gelse <laughs> vallahi neler olurdu arkadaşlar, siz söyleyin. Hadi siz de tamamlayın. Atatürk bugün yeniden kalkıp gelseydi neler olurdu arkadaşlar? Türkiye nasıl olurdu? Lütfen yorumlara yazın bakalım. Yani yorumlarınızın hepsini okuyacağım. Hiçbir şekilde yani onu bunu savunma falan değil. Sadece merak ediyorum. Atatürk kalkıp yeniden gelse dünya, yani Türkiye nasıl olurdu? Yorumları yazmayı unutmayınız dostlarım. Mesela bu faşistler ve bu arada faşistlerin başında neden Atatürk var? Biri bana bunu açıklayabilir mi?
Hop dedik gülüm. İstanbul benim. İstanbul'u ben alırım sadece. Sen alamazsın. İlerlesin oradan arkadaşlar. Ellemeyelim. Hani kendime bir an güvendim ama Atina'dan da hiç orada çıkmıyormuş. Bunu fark ettim. Şimdi İsveç'e bu arada teşekkür ederiz. Yani bu yardımları dolayısıyla. Beleş toprak aldık onun sayesinde. Adam burada bakıyor bak. Adam sadece izliyor. Lan sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya diyor. 293. Allah'ım faşistlerin sonuna getirdim. Şimdi arkadaşlar sağ son oyunumuzu hızlandıracağım. Diğer eventleri de bir görelim. Hatta sizlere şimdi diğer eventleri de göstereceğim biraz sonra oyunun ayarlarından. Yani hatta beklemeyelim bunu. Türkmenistan ekonomisi 1.1 trilyon oldu, dolar oldu. Türkler devlet için çok büyük. Oo, biz de yaparız. Editöre geliyorum arkadaşlar. Senaryomuzun ismi bu, Türk İsyanı. Evet. Toplamda bu kadar event var görüyorsunuz ki. 6 yok zaten. Kore birleşmesi. Türkmenistan'dan bir daha fazla elektrik satın alma. Türkmenistan ekonomisi 1. Evet, iki tane eventimiz kalmış zaten bunlarla birlikte. Senaryonun iki açıklama yorumlar kısmı mevcut. Buradan Berkay'ın elleri dert görmesin. Böyle senaryo yapmaya devam etmesin lütfen. Çok garip bir senaryoydu. Yani Odun Kalas öyle bir senaryo arkadaşlar. Neyse, kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Akşamki videomuzu kaçırmamanız dileğiyle görüşürüz. Hepinize iyi akşamlar mı diyeyim, ne diyeyim. İyi günler arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.